Mühendis Kemal Reis yanımızda şu anda. Sevgili Mert Asutay.
Merhaba.
Evet, merhaba efendim. Birazcık rolünüzden bize söz eder misiniz?
Oyunda iki tane şöyle bir şey.
Nasıl bir karakter?
Oyunda iki tulumbacı grubu var İstanbul'da görev yapan.
Hı hı.
Bugünkü itfaiyenin karşılığı tulumbacılar. Biz kötü, tırnak içinde kötü. Yani iktidarın falan yanında olan çıkarcı, menfaatçi grubu temsil ediyoruz. Ben onların başıyım. Kadırgalılar grubunun başıyım.
Başısınız.
Mühendis Kemal Reis, evet.
Evet.
Yani diğer grup Çeşme Meydanlılar.
Diğer grup ne? Çeşme Meydanı.
Yani onları işte doğru ve yanlış olarak oyunda hani öyle görüyoruz. Onlar çok daha dürüst.
Hı hı.
Biz işte katakulliyi çeviren, ondan sonra her türlü üç kağıdın içinde olan, kirli işlerin içinde olan bir grubuz. Ama tabii bunu mizahi bir dille veriliyor. Yani neticede şirin gözüküyoruzdur ihtimalen aşağıdan.
<laughs> Evet.
Böyle çok keyifli bir şekilde yıllardır oynuyoruz.
Yıllardan önce 5. sezon olmuş.
Evet.
Peki bu oyun size neler kattı? Hoşlandığınız yönleri, zorlandığınız ya da?
Neler kattı? Eğlenceli bir oyun. <laughs> Oradan da bak gülüyor arkadaş.
Eğlendiniz, evet. Arkadaşlar da bak.
Evet, ya hakikaten eğlenceli. Her oyun kendi içinde başka bir şey yaşıyoruz aslında.
Hı
Böyle çok matematik oyunlar vardır. Hani iki adımda yürüyorsanız 2,5 yapamazsınız onu hiçbir zaman. Bu oyun öyle bir oyun değil aslında.
hı.
Böyle biraz daha epik bir tarafı var, seyirciyle daha alışverişi olan bir oyun. Dolayısıyla her oyun farklı şeyler yaşıyoruz oyunda. Çok kalabalık bir ekip, çok kenetlenmiş bir ekip. Yani çok keyif aldık biz. Bir de özellikle tabii seyirciyle buluşması da çok önemli oyunun. Hem çok kalabalık bir seyirci kitlesini oynadık. 5 yıldır kapalı gişe diyebilirim.
Çok büyük başarı. O yüzden zaten sizi seyircilerle buluşturmak istedik.
Muhakkak yani günümüzde gerçekten bu çok kolay değil. Yani çok, evet yani bir de full oynuyoruz derken yani 50 kişilik bir salondan da bahsetmiyorum.
50 kişilik bir kadro değil mi?
Hani 360 kişilik bir salonda tabii.
Hayır, oynayan en az 50 kişi sahnede.
Oynayan 51 kişi biliyorum ben, sahne üstündeyiz.
51 kişi. Ha, ben 50, evet.
Orkestra, canlı orkestra.
Hı hı.
26 tane şarkı canlı canlı çalınıyor her gün.
Aa, çok güzel.
Canlı canlı söyleniyor, canlı canlı dans ediliyor.
Orkestra burada çalacak, dans edilecek, atışmalar, şarkılar.
Aynen öyle. Dans edilecek, oynanacak, 40 takla atılacak.
Evet.
Aynen öyle.